Selamlar arkadaşlar. Zümrüt. Bu bahçede yeni bulduğum minnak. Daha önce söylemiştim. Ağlıyordu. Annesini kaybetmiş. Onu arıyordu. Kıyamadım onu. Çok da temizdi yani. Gözünde falan herhangi bir şey yoktu. Sorun. Zümrüt. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kuzum? Zümrüt Hanım. Zümrüt. Fıştık. Afacan Bey de <laughs> yine bulmuş yerini, dolabın üzerinde uyuyor. Afacan. Kuzu. <laughs> Tabii sabaha karşı yaramazlık. Koştur koştur. Şimdi uyumaca. Değil mi kuzu? Afacan. <laughs> Afacan. Ne yapıyorsun? Uyuyor musun kuzum? Diğer minnamız da burada. Cesur Efendi de buraya kıvrılmış uyuyor. Şey nerede acaba? Şimdi bakalım. Aliş nerede? Aliş ortalıklarda gözükmüyor. Aliş? Aliş? Neredesin? Aa, <laughs> buzdolabının üzerine çıkmış. Aliş de orada uyuyor. Aliş. <laughs> Ne haber oğluş? Aliş'in yeri buzdolabının üzeri genelde. Afacan Efendi <laughs> dolabın üzerinin yeri. Ama minnam, sen ne yapıyorsun hala? <laughs> Bu da halıya girmiş. Halıyla oynuyor. Hoppa. İşte durumlar bizde böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Zümrüt. <laughs> Kızım. Safiş Hanım da bahçelerde gezmece.